Selamünaleyküm asker ağalar. Aleykümselam. Hayırdır böyle?
Hayır değil ağam. Eskişehir'den bizi vagonlara bindirip buralara bıraktılar. Sahipsiz kaldık ağam.
Senin memleket nere?
Sivas.
Sen?
Vanlıyım.
Erzurumluyum. Sen şunu yanına al. Memlekete giderken kullanırsın. Bu bizde emanet zaten.
Sağ olasın ağam.
Sen bunun hepsini al, arkadaşlara da paylaştırırsın.
Allah razı olsun ağam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Sağ ol ağam.
Hey, you! What did you give him? Hands up, hands up! We have to search everybody.
Ne diyorsun lan Deyus? Bastığın toprak Osmanlı toprağı. Babanın çiftliği mi de İngilizce konuşuyorsun?
Kafa Kagidi. Identity.
Ha, kafa kağıdı. Kafa kağıdı. Dur bakayım nerede benim kafa kağıdı? Hah. Al sana Osmanlı'nın kafa kağıdı.